Hoş geldiniz ballı lokma tatlılarım. Ufak bir aradan sonra, iki üç günlük bir aradan sonra yeniden selamlar. Bir ufak bayram tatilimsi bir şey yaptım diyelim. Biraz dinlendim, kafayı toparladım, gezdim ettim. Ondan sonra şimdi geldim buradayım. Yine video çekiyorum ama sadece abone olanlar ballı lokma tat.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Konuşamadım bu arada. Sadece abone olanlar ballı lokma tattım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Abone olmadan izleyenler değil.
Hepsini ez ve geç.
Çünkü çok büyük bir çoğunluğunuz abone olmadan izliyorsunuz.
Minyonlar doldu.
Hiç haz etmiyorum bu durumdan. Abonelerim sizin kadar izlemiyor. <laughs> İşten ayrıldım. Bundan sonra daha düzenli bir şekilde video gelir. Hatta üstüne belki yayınlar da gelir. Yayınlar da başlar. Güzel son vuruş attık bir tanesini, yani bir iki tanesini en azından. Ondan sonra efendime söyleyeyim hemen iki level gank atmayı düşünüyorum aşağıya. O sırada. Elim çok soğuk. Üç gündür ilk defa giriyorum oyuna.
Ebediyen yaşayacağına, sevdiğinle ölüm.
Aşırı soğuk elim. Ya bundan önce iki maç denedim. İlk maç olmadı. İkinci maç aşırı kolay oldu.
Çalıya dikkat.
Aşırı kolaydı. Yani çok ağır ezdik. Onu da atamazdım. Şimdi bakalım üçüncü maçtayız. İnşallah bu sefer Allah'ın izniyle <laughs> çekeceğim.
Gece ay da Kardelen gibi soluk görünüyor.
Bayramınız mübarek olsun bu arada. Herkese mutlu, güzel, keyifli bayramlar.
Çalıya dikkat.
Sevdiklerinizle beraber nice bayramlarınız olsun. Umarım. Yani mümkün olduğu kadar tabii işte. Tabii mümkünse diyeyim. Ee, bir yandan benim için buruk bir bayram açıkçası.
İlk kan.
Ülke gündeminden ötürü, yaşananlardan ötürü.
Teşekkürler.
Açık söyleyeyim, benim için bayağı buruk bir bayram.
Takım arkadaşın katledildi.
Çünkü ne bileyim, zoruma gidiyor bazı şeyler.
Düşman katledildi.
Neyse konuşmayacağım. Siz anlıyorsunuz zaten bence neden bahsettiğimi.
Takım arkadaşın katledildi.
Kus X P genge atmış o sırada. Öyle. Onun dışında daha ne diyecektim size ya? Kız video çekmeye çekmeye konuşmayı unutmuşum. Burada Akai bekliyordum. Yokmuş.
W'm olsa güzel olacaktı. Ama ne yazık ki yok. Peki benim dağa taşa skill atmam hoş değil ya. Mana da yok. Naneyi yedik gibi bir tık.
Düşman seri katile bağladı.
Bir tık değil, bayağı yedik naneyi. Çok saçma.
Arkadaşın katledildi.
Gank atmasaydım daha iyiydi bu arada. Hiç mana kalmadı ya. O kadarını beklemiyordum. Neyse.
Hiçbir tehdit sevgiyi engelleyemez.
Toparlanır. Toparlanır, halledilir. Cecilion çok güçlü diye çekmek istedim. Bu arada on maçım falan var Cecilion'la.
Düşman katledildi.
Oynarım yani, ne kadar zor olabilir ki Cecilion oynamak diye düşünerekten aldım ve halledeceğiz, oynayacağız.
Yok yoksa. Düşman kaplumbağayı katletti.
Tüm geceler bizim olacak.
Kendini aştı.
Yıllar boyu.
Akai'nin alttan çıkmaması hoş değil. Biz de yukarı gank atamıyoruz. Ne yaptı bu şimdi? Duygusuz kral. Nick'e bak. Peki. Duygusuz kral.
Toplan.
Gus niye sürekli Alice oynuyor acaba? Şimdi bana oynuyor.
Çık dışarı, kanı kucakla.
Kestim onu.
Buraya kadar.
Güzel. Hayabusa'yı beklemiyordum muhtemelen. Bir şok oldu yani.
Takım arkadaşın katledildi.
Hayabusa'yla beraber güzel şey yaptık, oynadık.
Carmilla, neden ay ışığı gibi soğuk ve solgun görünüyorsun?
Güzel hasar bırak. Şeyden ölmedim bu arada. Zarif taş pasifi patladı. Son anda fark ettiyseniz.
Toplan.
Ya ne yapayım? Bence o hata yapıyor bu arada. Niye X P oynuyor? Hadi gidelim. Biz de gidelim yukarı.
Arkadaşın katledildi.
Hadi.
Düşman ikide iki attı.
Nereye gid- Her taraf düşüyor ki.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Düşman üçte üç attı. Harika iş.
Kim o üçte üç atan? Karina'ydı sanırım.
Kuleniz saldırı altında.
Kanı kucakla.
Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
Nice. Şunu da keselim.
Geri çekil.
Ya Alice.
Düşman kayıp.
Ağlama ama sonra, tamam mı? Gebereceksin şimdi.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben de gebereceğim senin yüzünden.
Düşman kendini aştı.
Neredesin?
Allah'ın cezası ya.
Düşman ikide iki attı.
Madem geri çekil atıyorsun, geri çekil o zaman.
Mesela Hanabi orada ne yapıyor ya?
Kırmızıdan korkar mısın? Oysa benim içimi ısıtır.
Ne yapıyorsun? Ay küfür etmeyeceğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Küfür etmeyeceğim. Bu nasıl bir oyun?
Düşman kaplumbağayı katletti.
Herkes her yerde. Bu nasıl bir maç?
Hiçbir tek kanı kucakla.
İmdat ya.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Katledildin.
Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Ya bir de sur veriyor ya. Al. Bir daha bip atmakla uğraşacağım. Ay çok sinirlendim.
Toplan.
Ne yapacağız?
Ay da Carmilla'm gibi soluk görünüyor.
Ben böyle tilt olunca oynayamıyorum. Oynayacağım oyunu da. Gitmiyorum hiçbir yere ya. Farm yapacağım.
Çık dışarı.
Stack kasmam lazım.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Çık dışarı.
Düşman kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
Güzel. Da öleceğim galiba. Evet. Ölmedim. Ne sağ ol bana mı diyor? Nasıl olacak bu maç? Duygusuz kralın bir şeye fokus lütfen. Skora. bir beş sıfır dört sıfır dört iki üç.
Geri çekil.
Okey.
Çık dışarı.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Öldüm bu arada. Ölmedim, güzel.
Bir düşmanı katlettin. İkide iki.
Güzel. Florin güzel can bastı.
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Ee, Gus sen de öldün.
Buraya kadar.
Ne oldu şimdi? Ee, ee, ya beni küfür ettireceksiniz.
Saldır. Toplan.
Of, çok gerildim ya. Aşırı gerildim. Nasıl uğraşacağım ben bu videonun editiyle ya?
Düşman katledildi.
Geri çekil.
Duygusuz kral senin de tamam mı? Aynen çaldım. Sen çok oynadın, ben çaldım.
Takımın bir kule yıktı.
Ucube.
Kanı kucakla.
Takım arkadaşın katledildi. Katil.
Ucube.
Düşman katledildi.
Neyse Lesley çok kötü değil, ona şimdi öyle demeyeyim de.
Kana susamış.
Ya kanka Allah aşkına.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Bu gece ay da Carmilla'm gibi soluk görünüyor.
Kesemedim. Sıfır canla kaçtı gerçekten.
Takımın bir kule yıktı.
Adam yanında bana vuruyor, ne yapıyorsun diye bana mı dedi acaba? Ben tank mıyım mesela?
Hmm, mehtap gibi göz alıyorsun.
Ben tank mıyım? Benim haberim mi yok? O Hayabusa nasıl oraya çıktı? Gökkıran sayesinde çıktı. Neyle çıktı?
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Düşman katledildi.
Kanı kucakla.
Öldüm.
İki de iki.
Aynen ben çalıyorum.
Lord'a saldır. Savaş büyüsü beklemedi.
Allah'ın cezaları. Şöyle olunca ah bu nereden çıktı ya?
Ledildi. Durdurulamıyor.
Neyse tamam halledeceğiz. Toparlan, bırakma kendini Şebnem.
Toplan.
Ben de hata orada. Hiç kimseye kızmaya gerek yok.
Saldır.
Yani niye giriyorsun ki o şekilde Şebnem? Sanki şeyde cennet bahçelerinde yürüyorum anasını satayım.
Takımın lordu katletti.
Akai'nin ortaya bak yani.
Ebediyen yaşayacağıma sevdiğimle ölürüm.
Geri çekil.
Kör topal oynuyor herkes anasını satayım. Neyse biraz sakinleştim. Toparladılar sonra da.
Carmilla, neden ay ışığı
En azından haya falan.
Düşman katledildi.
gibi kanı kucakla.
Buraya kadar. Bir düşmanı katlet. İki de iki. İki de iki.
Güzel.
Bir kuleyi yıktın.
Buz tutamaz. Biz de bitiremeyiz gibi bu minyonla, bu lordla.
Toplan.
Çık dışarı.
Ona bir doğuyor zaten. Gui doğacak.
Hiçbir tehdit sevgiyi engelleyemez.
Şurayı alalım en azından.
Takımın bir kule yıktı.
Ama benim tipe bak.
Seri katil. Takımın bir kule Bir kule yıktı. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Altında öndeyiz.
Mana bitti. Attığım hasara bakın bu arada.
Geri çekil.
Manyak gibi vuruyorum. Şu Blue'yu alsak bana süper olacak.
Kanı
Kes şunu.
Seri katil.
Kessin onu da. Ya nasıl kesemedin?
Katledildi.
Aa! Tekmesi mi yoktu? Gerçi Gus'a mı basmıştı? Neyse döndü oyun ya. Biraz sansürlü olacak ama tutamadım kendimi. Çünkü şey fark ettim. Kendimi tuttukça konuşamıyorum. Böyle kas katı kesiliyorum sinirden. Böyle içimde patlıyor bütün sinirim. O zaman da hoş olmuyor.
İkimiz de biliyoruz ki bunun bir sonu yok.
Yapacak bir şey yok. Öyle olsun. Adalet bir şeyde var, Akai'de var. Hadi çıkayım ya. Şey zaten kutsal kristal çıkmak üç bin saat sürdüğü için.
Çık dışarı. Kanı kucakla.
Öldü.
Bir düşmanı katlettin. Geri çekil.
Ben de öldüm galiba.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ne yapıyorsun Akai?
Takımın bir kule yıktı.
Beni keser ha bak bu tek başına.
İyi oyundu.
Ya dibindeyken W tutturmak çok zor bununla.
Düşman katledildi.
Neyse tamam.
İyi oyundu.
Bıraktı beni, şok oldum. Niye bıraktı acaba?
Savaş büyüsü beklemedi.
Alice çık.
Geri çekil.
Çık be yavrum, çık be. Nereye gidiyorsun, nereye?
Altında öndeyiz.
Ne yapıyor?
Çık dışarı.
Seri katil.
Çık dışarı.
İyi oyun.
Geri çekil.
Lan nasıl
Carmilla, neden ay ışığı gibi soğuk ve solgun görünüyorsun?
Düşman katledildi.
bitiririz ya? Kötü attı Q'yu.
İkide iki.
Q benim eve geldi.
Üçte üç.
Çık dışarı. Kanı Kucakla.
Kesiyordum az daha base'de bu arada. Benim bulunduğum konuma bakın, lokasyona bakın. Base'lerindeyim. M V P'yi aldık. Hak edilmiş bir M V P'lik bence. Benim farmdan düşmemem oyunu kazandırdı diye düşünüyorum. L T'de uzayınca. Yani zaten ortada yüzde otuz iki hasar vurmuşuz. yüzde yetmiş bir takım savaşı katılım oranı. Hayabusa'yla da yüzde on altı vurmazsın be duygusuz kral. Yani ne diyeyim ki? Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, özellikle abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Yeniden iyi bayramlar. Peşine bir kulüp patlatırız. Bir de şarkı söyleriz. Hadi gelin o zaman. Konsere geçiyoruz. Bekleniyorsunuz. Hoş geldiniz. Kaçıncı girişim bilmiyorum. Ama en azından ne olmuş oldu? Söyleyeceğim şarkıya karar verdim demek için ıkındığım maçlar öyle geçiştirilmiş oldu. Şu anda ne söyleyeceğimi bilerek girmiş oldum. İşte bardağın dolu tarafından bakmak diye buna diyoruz. Aa, aa, ben kulüpte Kimi'yi çok severim. Ay, Freya da geldi ama ama k- kimi oynayacağım maalesef. Neymiş? Ücretsizmiş. Alev atışı değil ama ben buna bundan giriyorum kulüpte. <clears throat> Ay, mesela bir sürü şey konuştum ama şimdi Cecilion maçında ne anlattım, öbür olmayan maçlarda ne söyledim, ne yaptım, hepsi gitti uçtu şu an yani. O yüzden tekrar söylediysem bile şeyleri söyleyeyim. İşten çıktığım için yayınlar yakın zamanda gelmeye başlayacak. Bu bir. İki, kendime bir tane telefon tripodu aldıktan sonra işte telefonla da olsa ufak tefek vloglar da çekmeye başlayacağım. Aklımda böyle bir plan var. Bu iki. Ee, onun dışında sanırım söylemem gereken bir şey yoktu galiba. Sanıyorum. Neyse.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şimdi benim kimime bir bakın. Şey var ya, dürümcü mü ne? Bak, bak, bak diye bağırıyor böyle. O video geliyor sürekli aklıma böyle konuşunca.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
<clears throat> Sesim hala iyi değil.
Hepsini ez ve geç.
Bence konuşmamdan anlıyorsunuzdur.
Minyonlar doldu.
Pek iyi değilim.
İlk kan.
Üstüme öyle gelme Hayabusa, korktum ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya az bir ultim gelse belki keserim onu da. Yanlış yere attık.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Onu da kesemedim.
Düşman ikide iki attı.
Aa, karşıda da kim var? Sen öldün ama. Ya bu nasıl bana kalmadı?
Düşman katledildi.
Nasıl olabilir ya? İtirazım var. Bunda arada bir şeyi kontrol etmek lazım.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak cana bak. İçim gitti, içim gitti. Şimdi o açgözlülükten öleceğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya beni bırak, nereye götürüyorsun beni?
Düşman katledildi. Düşman katledildi. İkide iki. Üçte üç. Manyak.
Ya, rolüm çalınıyor ya hocam.
Rakip katledildi.
Bu arada şey yapacağım. Kalea'yı da bir klasikte oynayayım da ondan sonra size videosunu çekeceğim. Öldüm bu arada. Yani o andan itibaren ölü bir bayandım.
Katledildin.
Şunu çıkacağım ilk.
Düşman katledildi.
Ah kavaklar, ah kavaklar,
İkide iki. Takım arkadaşın katledildi.
bedenim üşür, yüreğim sızlar.
Bir düşmanı katletti.
Beni hoyrat bir makasla, ah eski bir fotoğraftan oydular.
Buraya kadar. Takımın bir kule düşman katledildi.
Orada kaldı yanağımın yarısı, kendini boşlukla tamamlar. Ah, omuzumda bir kesik el ki hala hala durmadan kanar.
Düşman katledildi.
Ah kavaklar, ah kavaklar,
İkide iki. Takım arkadaşın katledildi.
Bağlantı kesildi.
Düşman katledildi.
acı düştü peşime.
Ah kavaklar, ah kavaklar, ardımdan ıslık çalar.
Bir düşmanı katlettin. Geri çekil.
Ah kavaklar, ah kavaklar, acı düştü peşime.
Seri katil.
Ah kavaklar, ah kavaklar, ardımdan ıslık çalar.
Katledildi. İki de iki.
Az daha gidiyordum.
Seri katil.
Az daha naneyi yiyordum.
Buraya kadar.
Çekil.
Geri çekil.
Ulti hazır değil.
Çok kızacaktım az sonra. Böyle dümenden bir hasardım. Bu arada Kimiyle bu da çok güzel iş yapıyor. Mesela önce ultiyle güzel bir hasar bırakıp daha sonrasında şöyle taramak da iş yapıyor.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Ah, tamam, güzel.
Düşman katledildi.
Ölmeyecek diye ödüm koptu. Hii, Onun da canı az kalmıştı ya.
Buraya kadar. Düşman kana doymuyor. Düşman ikide iki attı.
Ya of. Hmm, neyse. Aa, Gökkıran'ım yirmi sekiz oldu. Finduk. <clears throat> Bir şarkı daha söylesem mi acaba?
Takım arkadaşın katledildi.
Ama ne söyleyeceğimi yine bulmam lazım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Çünkü bir şarkı düşünerek gelmiştim.
Buraya kadar. İkide iki. Düşman ikide iki attı.
Nereye attım onu?
Bir düşmanı katlettin.
İntikam. Fiske attı lan lavuk. Korkudan.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel hasarı var ya. Aşırı. Çok seviyorum özellikle Gökkıran'la oynamayı. Kimi devam yiyecek diyorlardı. Yemedi galiba. Galibası yok, yememiş mi belli ki. Şebnem. Allah'ım ya bazen çok mu şapşal olabiliyorum. Mal diyecektim de kendime mal demek istemedim sonradan. Öyle. Yani.
Takım arkadaşın katledildi.
Öyle. Ya nereye gidiyorsun Şebnem?
Katledildi.
Nereye gidiyorsun ya?
İkide iki attı.
Ah be kızım.
Düşman üçte üç attı.
Bazen daha fazladır her şey.
Geri çekil.
Bir eşikten atlar insan.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Yüzüne bakmak istemez yaşamın. O kadar azalmıştır anlamı. O zaman hemen git radyoyu aç. Bir şarkı tut ya da bir kitap oku, mutlaka iyi geliyor.
Düşman katledildi.
Ya da balkona çık, bağır bağırabildiğin kadar.
Düşman katledildi.
Zehir dışarı akmadan yürek yıkanmıyor.
Bir düşmanı katlettin.
Ama fazla da üzülme, hayat bitiyor bir gün. Ayrılıktan kaçılmıyor.
Bir düşman katlettin. Düşman kana doymuyor.
Hem çok zor hem de çok kısa bir macera ömür.
Bir kule yıktı. Düşman kendini aştı.
Ömür imtihanla geçiyor.
Düşman ikide iki attı.
Ben bu yüzden hiç kimseden gidemem, gitmem. Unutamam acı tatlı ne varsa hazinemdir.
Katledildi.
Acının insana kattığı değeri bilirim.
Düşman aman vermiyor.
Küsemem. Acıdan geçmeyen şarkılar biraz eksiktir. Ben bu yüzden hiç kimseden gidemem, gitmem.
Düşman destan yazıyor.
Unutamam acı tatlı ne varsa hazinemdir.
Takım arkadaşın katledildi.
Acının insana kattığı değeri bilirim.
Üst kuleniz saldırı altında.
Küsemem. Acıdan geçmeyen şarkılar biraz eksiktir.
İki de iki. Üst kuleniz saldırı altında.
Ya üf.
Üçte üç. Buraya kadar.
Oynayın da arkamda izleyeceğinize. Oynayın. Neyi oynamıyorsunuz? Görüyorsun hasarımı yani. Bak bir de öl. Bir de bayıl Feriha. İyi bari.
Düşman katledildi.
<clears throat> Bir anda o da geldi içimden. Söyledim.
Düşman katledildi.
Bitti galiba. Yoksa bir tane daha bir anda geldi tak tak tak. Yoksa bir tane daha patlatırdım da bitti.
Arkadaşın katledildi.
Yani bitti galiba. Vurursa bitecek.
Katledildi. Takım arkadaşın
Evet, evet, evet bitti. Ay. <chuckles> Alkış tamam peki. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız dadından yenmez. O zaman bundan sonra daha sık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.